Saadet Partililer Milli Görüş'ün merhum lideri Necmettin Erbakan için parti binasında bir araya geldi. Necmettin Erbakan için il binasında düzenlenen anma programına il yönetimi ve çok sayıda partili katıldı. Anma programında ilk olarak konuşan Saadet Partisi Elazığ İl Başkanı İbrahim Hacı Bekiroğlu, iki bin on bir tarihinde İl Divan toplantısında merhum Erbakan'ın ölüm haberinin kendilerine geldiğinde hiç kimsenin buna inanmak istemediğini söyledi. Hacı Bekiroğlu o günü anlatırken zaman zaman konuşmakta güçlük çekti.
yirmi yedi Şubat iki bin on bir yılında pazar günü burada il divan toplantısındayken merhum Erbakan hocamızın ölüm haberi bize geldi. Tabi insanlar fanidir, Cenab-ı Allah bakidir ama Cenab-ı Allah gerçekten o günü bir daha bize yaşatmasın. O günkü arkadaşlarımın ruh halini böyle bir göz önüne getirirken gerçekten azap verici bir durumdu. Kimisi kendini şaşırmıştı. Ya biz buna hazır değildik, sen niye bizi bıraktın gittin? Zamanı mıydı? Kimisi de tövbe diyordu. Yani ölüm haktır. İnsanlar fanidir. Herkes ölecektir. Fakat biz inna lillah ve inna ileyhi raciun diyoruz. Cenab-ı Allah mekanı cennet etsin.
Türkiye'de yirmi dört Anayasası ile birlikte birçok din dışı hareketin oluştuğunu, Müslümanların zor dönemlerden geçtiğini anımsatan İl Başkanı Hacı Bekiroğlu, başta merhum Adnan Menderes ve hemen akabinde merhum Necmettin Erbakan'ın din dışı hareketlere set çektiğini söyledi. İbrahim Hacı Bekiroğlu, Erbakan denince akla Kur'an nizamı gelir, maneviyat gelir dedi.
Özellikle bin dokuz yüz yirmi dört Anayasasından sonra gerçekten bu ülkede çok büyük din dışı hareketlerde bulunuldu. bin dokuz yüz kırka kadar gerçekten la ilahe illallah diyen insanlar cezaevlerine atılıyordu. Zindanlarda işkence yaptırılıyordu. bin dokuz yüz altmışta İsmet İnönü gene vaziyete el koydu. bin dokuz yüz altmış beş Süleyman Demirel Demokrat Partisi'nin temeli üzerine kurulan e, Adalet Partisi Süleyman Demirel'in başkanlığında gerçekten Risale-i Nur okuyan insanlar gene zindanlara atıldı. Gene Müslümanlara büyük işkenceler yapıldı. Tabi Erbakan deyince önce Kur'an nizamı, adil düzen akla gelir. Erbakan deyince birinci sloganımız milli görüşçülerin ahlak ve maneviyat akla gelir. Erbakan deyince ağır sanayi akla gelir. Erbakan deyince mazlumların gözyaşı dindirilir.
Erbakan deyince Kur'an kursları, İmam Hatip okulları akla gelir. Erbakan deyince İslam Birliği akla gelir. Erbakan deyince yeni bir Türkiye akla gelir. Ve Erbakan deyince gerçekten samimi olarak İslam Birliği akla gelir ve Erbakan deyince D sekizler akla gelir.
Daha sonra kürsüye gelen Saadet Partisi Genel İdare Kurulu üyesi Avukat Bekir Kılıç, Necmettin Erbakan'ın kişilik özelliklerini sıraladı.
İnsanlara karşı müşfikti, şefkatliydi. Bir ekmek için araba arkasında koşan çocuğun arkasından gözyaşı döken bir liderdi. Teşkilatlarımız bakımından otoriterdi. Bakın, gerçekten hocamızın karşısında konuşmak çok kolay değildi. Ben acizane seksen sekiz doksan sekiz yılları arasında on yıl kadar Milli Gençlik Vakfımızın şube başkanı olarak görev yaptım. O dönemde ayda bir kere Ankara'da toplantılarımız olurdu. Yılda bir kere üç günlük, beş günlük, yedi günlük seminerlerimiz olurdu. Burada hocam özellikle seminerlerin son gününde seminer safhasında edindiğimiz bilgileri bize tekrarlatmak ve sormak, verimli geçtiğimi öğrenmek hususunda toplantıya katılırdı. İnanın sorduğu soruya hiçbirimiz cesaret edip hocam ben cevap vereyim demezdik.
Bekir Kılıç'ın ardından son olarak Hoca Molla Ahmet, Saadet Partililere alimlerin İslam alemine yaptığı hizmetleri ayetler ve örneklerle anlattı.
Tam manasıyla ancak Cenab-ı Allah'tan alimler korkar. Tam manasıyla Yüce Allah'ın kullarından en alimler korkar. Eğer bilmiyorsanız alimlerden sorun. Eğer bilmiyorsanız alimlerden sorun. Böylelikle Cenab-ı Allah ilmin bayrağını dikmiştir. Gerçek, ümmeti Muhammed'in gerçek alimlerini de birer hidayet yıldızı olarak göstermişlerdir. Bir mezhebe ne kadar insanlar tabi ise, o insanlar o müçtehidin içtihadına göre ne kadar ibadet, ibadet yaparlarsa, o ibadetin, o, o bağlı olan, o mezhebe bağlı olan ibadetler, ibadet yapan şahısların ibadetinin sevabı kadar da o imam alır.